Hepinize merhaba. Bugün ne yapıyoruz biliyor musun? Arkadaşlar, kanalımızı, kanalımızı beğendiniz mi? Beğenmişler.
<laughs> Abone oldunuz mu de?
Abone olmayı unutmayın. Ziline basmayı unutmayın.
Şimdi anlat bakalım.
Doğru baba.
Havai fişek patladı.
Ama adam derin diyorsan ama dur, niye adam oldu biliyor musun adam? Niye hemen bu saatte biraz tuttu da sabah oldu. Bitti bir öyle.
<laughs> Sen şimdi anlat bakayım bana iyi bir haberini.
Bir, bak baba sana tedavi eveli var. Arkadaşlar babamın tedavi eveli var. Biliyor musunuz hatta babam çok durmuştu, hatta ben duvarları boyadım diye. Ben de hatta duvarları giymiştim.
Ama duvarlar hala boyalı.
Onları aman onu İtam bir daha boyadı diye diyemiyorum. Ben de iktidar yapmayı diyorum. Ben de deriz atmayı diyorum. Atmayı diyorum.
Ama bütün duvarlar boyalı hala. Hiç temizlememişsin.
Onları demek yemedim maalesef. Maalesef demek yemedim arkadaşlar. Bir tanımızda onları hepsini demekteydi. Ama ilk de bir tane bile. Hadi kanalımıza abone olmayı, ziline basmayı, berat yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hayır, bir dakika.
Hı?
Odayı temizlerken video çekelim mi?
Evet.
Hem herkes görsün senin ne <laughs> kadar yaramaz olduğunu. <laughs> Olur mu?
Olmaz.
Neden?
Olmaz işte.
Ama odayı görsün arkadaşlar.
Ben de hemen elimi damı ararım. Orayı oraya dönüyorum.
Tamam hadi bay bay yap o zaman. İyi geceler de.
Kanalımızda
<laughs>
iyiler. Kanalımızda abone olmayı, ziline basmayı, ya berat yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.